Az gel arabaya.
Azıcık öne gelsin.
Az şöyle gel.
Ha, iyi bak.
Ali sen hiç çakmıyorsun ya. Avucun şeyi yok ki ya.
Halil sen biraz daha geri dursan daha iyi olur aslında.
Neyse ki ortaya. Tamam yeter. Yeter tamam yeter. Yeter.
Bu sefer.
Yeter lan.
Tamam bu son bu son tamam. Şimdi sıra sende.
Hadi bakalım.
Enes sıra sende şimdi.
Daha yeni başladık ya.
Hadi bakalım.
Beri gelin azıcık beri gelin.
İyi tamam hadi ben de geçeyim bir tane orada bak. O zaman ne yapayım hadi bakalım.
Çok cana
Biraz da Yılmaz abi geçsin ortaya.
Şöyle gel abi şöyle gel. Şöyle gel ha şöyle gel ha.
Hadi.
Halil dik dur dik dur. Ha dik durursan tamam.
Göremiyorum ki ben bunu buradan.
Ha?
Göremiyorum ki.
Şöyle elinden göreceğim de.
Kapı deyince görüyor ya.
İyi şkola bak. Biz öyle.
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Yılmaz'a bak kıpkırmızı oldu Yılmaz'a bak. Yılmaz'a bak.
Çak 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 çak.
Ya Halil camları pencereleri
Hadi hadi hadi. Hadi.
Allah beni gör. Ali biz bu işi buna öğrettik bu bizi geçti ya.
Aynen aynen. Biliyor ya.
Hadi.
Terledik ya.
Hadi bakayım hadi şuraya düşürün.
Abi düşür şapkayı bak. Ondan sonra ama Enes sen yandın.
Hadi.
Tamam hadi. Hadi bakayım.
Ulan bize vurma.
Hadi huzurda bak başına hadi. Hadi bakayım. Abi sağlam. Destek sağlam hadi. Hadi bakayım.
Dik dur. Sen dik dur. Ha.
Dur dur aldım. Aldım perdeye gülüyor. Hadi bakayım. Tamam. Enes iyi dur abisini.
Sen dik durmazsan olmaz.
Dik dur. Tokadı yersin bak. Hadi. Çat.
Çat. Bak eşyolu.
Hadi ya.
Tamam ya anasını satayım.
Abi çok terliyoruz ya.
Bunu nereye basıyoruz?
Çok terliyoruz çok.
Nereye basıyoruz?
Çok terliyoruz ya.